Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. 3. sınıf matematik bölme işleminde verilmeyen bölüneni bulacağız. Nasıl bulacağız? Şimdi size onu anlatacağım. Bölme işlemimizdeki terimlerimiz ne? Burada bölünen sayımız var. Burada bölen sayımız, burası bölüm, burası da kalan. Verilmeyeni bulmak için ne yapıyoruz? Bölümle böleni çarpıp sonra kalanı topluyoruz. Yani bununla bunu çarpacağız. Sonra bunu da toplayacağız. Bölünen sayımız verilmemiş. Bölen 4, bölüm 7, kalan ise 3. Ne yapacağız? Bölümle böleni çarpacağız. 7 ile 4'ü çarpalım. 7 kere 4 kaç? 7 kere 4. Benden önce söyleyin. 28. İşlemimiz bitmedi. Ne yapacağız? Burada kalan sayımız var. Kalan sayımızla da toplayacağız burayı bulmak için. 28 ile 3'ü de toplayalım. 28'e 3 eklersek kaç yapar? 31. Verilmeyen sayımız kaçmış? 31. Bu kadar kolay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.